Herkese yeni bir günden kocaman merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir güzel yatağımı yaptım. Egemen tabii gelip yine arada böyle bozuyor. Hava bugün gerçekten yine çok güzel, aşırı güzel. Sabah şu an saat 11.30 civarları. 9 pardon hatta 10'u geçerken biz uyandık. Egemen'in sayesinde sağ olsun beni de uyandırdı. Uyandık. Bir kat şöyle bir güzel yine evi süpürdüm. Bu arada bakın halılarım geldi. Şöyle. Burayı da böyle yine bir güzel süpürdüm, toparladım. Burayı size göstermedim. Buranın da aynı şekilde halısını şimdilik buraya serdim. Egemen'i Kayseri'den döndükten sonra burada yatırıyoruz arkadaşlar. Hani çok da rahat oldu açıkçası. Bunlar babamın da hafta yine gelecek. O yüzden kaldırmadım. Diğer koltuğu da buraya yanaştırmış oldum. Yani altına şöyle battaniye de serdim. Üzerine çarşaf serdim. Şimdilik burada gayet güzel, rahat uyuyor. Buranın kaloriferi yanmıyor. Bir tane salonun yine böyle küçük var. O da yanmıyor. Yatak odasının da devrik. Kışın devrilmişti. Tam taşındığımız zamanlar. Onda da yani yanıyor ama sıkıntı var. Allah korusun patlar filan. Onlar maalesef <clears throat> o şekilde olduğu için hepsi yapılacak yani. Çünkü burada hani hem Egemen yatabilir, misafirlerim geldiği zaman yatabilir. Hani soğuk oluyor o da. O yüzden gece yakarız diye düşünüyorum. Bu halı da mutfakla beraber dönüşümlü kullanacağım halı. Kelebekli. Daha önceden mutfağıma kullandığım halı. Yine aynı böyle serdim. Egemen burada. Az önce de kafasını tuttu, kucağıma aldım. Videoda görmüşsünüzdür. Kafasını duvara çarptı. Bir küt sesi geldi zaten. Yine şöyle YouTube'dan ona bir şeyler açtım izlesin diye. Baksanıza havaya. Yine günlük güneşlik. Dün zaten 31 dereceymiş hava. Buraya da aynı şekilde böyle halımı güzelce tertemiz serdim. Evi de dediğim gibi yine bir kat böyle süpürdüm. İyi oldu yani. Mutfak halım da geldi. Ay öyle çıplak gibi oluyordu arkadaşlar sanki ya. Öyle hissettim bir an. Halı gelince ev böyle doldu.
Tezgahım zaten bir şey yok. Şerife gelecek. Şerife ile konuştuk. Kaç gündür de zaten ıslak kek yapasım vardı. Bu bahaneyle dedim kalk harika bir ıslak kek yap. Cevizim var biraz daha önceden içli köfte yaptım. İçine koymuştum cevizden. Aşkım. Aşkım. Kafana vurdun sen. Ah, ah, çok şımardık biz çok. Ya kahvaltı yapacağım ama ne yapacağım hiç bilmiyorum. Dünden D börek var. Babam D böreği yapmıştı. Herhalde büyük ihtimalle ondan yerim diye düşünüyorum. Burada güzelce bir şimdi ıslak kek çırparım. Çok az belki görüntü gösterebilirim ya da yaptıktan sonra gösteririm sosunu dökerken. Bakalım bir. Şerife zaten hemen gelmeyecek. Onun da işleri varmış. Efendim. Ama çok çirkinsin. Ama çok çirkinsin.
Baba.
Baba baba. Yerim senin kirpiklerini. Saçını başını yerim senin. Saçını başını. Aşkım benim. Mini kuşum benim. Fırınımı açtım. Şimdi şöyle güzelce bu kapta her şeyi karıştırıp harcını bu şekilde yaptım. Çok az bir miktar geçen yaptım içli köfteye koydum. Cevizden ceviz de artmıştı. İçerisine ceviz de koydum. Bu arada yine ben bunu kullandım. Hani bitirmeye çalışıyorum. Sosuna da büyük ihtimal bundan kullanacağım. Hani eskimesin çünkü ben bunu Kayseri'ye gitmeden önce almıştım. Eskimesin. Birazdan sosunu hazırlayacağım. Çıktıktan sonra bir güzel üzerine dökeceğim. Kek güzelce pişti. Sosuna böyle hazırladım. Güzelce döküyorum. Dilimlere ayırdım. 5 dakika bekledim. Kekin ilk sıcaklığının çıkması için. Kekin hepsini, sosun hepsini dökeceğim. Güzelce içine çeksin. Hemen şöyle kısırı da yaptım. Nar ekşisi eğer isterse üzerine doğru dökeceğim. Of of, son sıcaklar, son sıcaklar. Artık bundan sonra bugünleri büyük ihtimal zor ararız. Kekin fırın içine koydum, ne olur ne olmaz hani sinek falan konar bir şey olur gibisinden. Tezgahımı şöyle güzelce bir toparladım. Birazdan çayımı demlerim. Şerife'nin gelmesine yakın. Ondan sonra da artık otururuz. Egemen burada böyle oturuyor. <laughs> Çizgi filmine bakıyor. Aa, ne yaptın? Suyunu döktün mü hep etrafa? Ver. Hemen masanın üstüne koyalım bunu. Kalsın burada. Dön, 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 dön. 6, 7, 8. 6, 7, 8. Şu an oyun peşinde Egemen. <laughs> Şerife çocuklarla birlikte içeride. Ben de burada Türk kahvesi, daha doğrusu dibek kahvesi yapıyorum. Kekimizi yedik, kısırımızı yedik. Şöyle fincanlarım da burada. Fişini takalım hemen. Saat 4'ü geçiyor arkadaşlar. Akşam yemeği falan yapmayacağım. Yarın da misafirlerim var. Misafir hazırlığını çekeceğim size. Misafir menüsü yemek olarak. Tam kafamda ne yapacağıma dair bir şey yok. Zaten tatlım var. Bakın çok güzel oldu. Üzerine biraz Hindistan cevizi dökerim. Bayağı da sosu var. Yarına kadar iyice çeker. Buzdolabına koyarım ben bunu. Tatlı işi aradan çıkartmış oldum. Cevizli çok da güzel olmuş. Babam da cuma günü gelirken şöyle 5 kiloluk baldo pirinç almış arkadaşlar. Et de getirmiş bir sürü. Sağ olsun valla. Kahvemiz kaynadı. Oo. Döktük valla. Yaramazlık peşindeler, yaramazlık. Akşam güneşi kime vurur? Bükre.
Güzele.
Güzele mi vuruyormuş? Bükre. Baba. Baba. Baba.
Neyi kapıyı? Düştü düştü düştü.
Hiç, bu boşuna açık. Bunu izlemiyorlar zaten. Sıkıldılar aynı şeylerden.
Hadi. Hadi.
Hadi, hadi.
Ya saçı toplayalım. Bak çirkin olursun ama.
Hadi.
Önüne geliyor aşkım saçın. Hadi.
Hadi.
Dur, dur kafanı salla da Egemen de sallasın. Nasıl yapıyordunuz?
Şerifeler şimdi çıktı. Daha yeni gittiler. Tam da böyle akşam olmak üzere saat 7'ye geliyor sanırım. Yanlış olmasın. Bakmadım da. Mercimek çorbası yapacağım. Egemen için akşam yiyecek bir şeysi yok. Sadece kısırla kek var. Zaten Anıl onda geldiği için o hani çok öyle çorba da olsa olur yani ona. Çok öyle aramaz. Hem de yarın için Yani misafirlerim için bir gün önceden çorbayı halletmiş olurum. Bayağı bir fazla yaparım. Ondan sonra zaten ıslak kek yaptım. Tatlım da aradan çıkmış oldu. Yarın güzel bir hazırlık yapalım. Mantar alayım, tavuç alayım, yoğurt alayım, <laughs> patlıcan alayım. Şöyle kafamda güzel bir menü var. Oluşturdum yavaş yavaş. Güzelce yemeğimizi yeriz. Zaten o şeyleri hep çekerim sizin için. Misafir için hazırlık, hani yemek faslı hazırlarken, yerken filan. Şimdi bir güzel çorbamı yapayım. Ondan sonra ne yapacağım? Bir işim yok. MasterChef'e bakarım. Doğduğun Ev Kaderindir'i bu arada izliyorum. İzlemeye devam ediyorum. Beni gayet de sardı. Hoşuma da gitti. Şu an hatta 11. bölümdeyim. 12. bölümde zaten sezon finali vermiş galiba. Öyle otururum. Anıl gelir. Ondan sonra işte Egemen'le falan ilgilenir. Çorbasını içer. Derken şu çaydanlığı da bayağıdır çıkarmıyordum. Tencere setim yanına gelmişti çaydanlık. Ondan sonra kettle'da kaynatıyordum çayımı falan. Kettle'da yapıyordum ama çok büyük hata yapıyormuşum gerçekten. Çünkü çaydanlıktaki çayın tadı inanılmaz daha farklı oluyor. Bundan sonra kesinlikle kesinlikle çaydanlıkta demleyeceğim çayımı. Hiçbir şekilde benzemiyor yani. Hani normalde ben öyle çay içmeyi falan sevmem ama oturup çay içmeye başladım, düşünün. Hani kendi başıma bile olsa çay demleyip çay içiyorum. O yüzden iyi oldu. Sonradan aklıma geldi ama olsun. <laughs> Evkur'dan aradılar bu arada. Nevresim takımı falan sipariş etmiştim. Bir tanesi ellerinde yokmuş. Sonra işte karışıklık olmuş. İkişer tane falan sipariş ediyormuş, gözüküyormuşum falan. Onları iptal edeceğim. Mağazaya gitmem gerekiyormuş seçmem için nevresim takımını. Onları iptal ederim. Alacak olduğumu alırım. Bir tane de 4 kişilik mi 6 kişilik? 6 kişilik galiba yemek takımı sipariş etmiştim. İşte kasesi, küçük bir şey tatlı tabağı, altına normal servis tabağı filan. Ondan da sipariş etmiştim. Bakalım çarşamba günü Evkur'a giderim. Böyle bu şekilde çorbamı yapayım hadi şimdi ben. Soğanımı koydum. Böyle kavurmaya başladım. Patateslerimi doğradım. Bir tane şöyle tavuk tablet koyacağım. Güzelce mercimeğimi yıkadım. Sıcak suyumu ısıttım. Evet, şu tencerede yapıyorum. Hem biraz daha büyük olsun dedim. Çok yapacağım çünkü.
Çorbam pişti arkadaşlar. Şöyle tereyağlı güzelce bir kırmızı toz biberden sos yaptım. Çok fazla renk vermedi ama olsun. Kıvam böyle oldu. Tablet de koydum. Tadına ayrı bir lezzet veriyor. Et suyu tablet de olur. Tavuk suyu da olur. Benim evimde tavuk suyu vardı. Ben tavuk suyu koydum. Robottan bir güzel geçirdim. Kıvamı bu şekilde. Eğer ki yarına koyulaşırsa biraz daha üzerine sıcak su ekleyip yine aynı kıvamı elde edebilirim diye düşünüyorum. Şimdi Egemen'in çok uykusu geldi. Onun uykusu geldiği için onu uyutmaya çalışacağım. Çünkü çok mızırdanmaya başladı. Hiç durmuyor şu an. Ondan sonra da hemen altını kapatacağım ocağın. Hatta kapatayım. Kaynamaya da başladı. Az önce de kaynıyordu da robottan çekince tekrardan açtım altını. Sonra bu vlogluk böyle arkadaşlar. Hayır, hayır lütfen. Yaramazlık yok. Yine bir günü beraber geçirmiş olduk. Yarın da inşallah size misafirim için yapmış olduğum hazırlıklar yine gösteririm. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.